Evet, bak burada da bir sarı abur cuburlar var İsmet Yağız. Bak şu yanındaki, o değil bak yanındaki.
Bu mu sarı? Bu da
Tamam, onu da alıyoruz.
hangisi?
Bak bu sarı abur cubur. Bundan gofretleri alabiliriz.
Bakayım.
Evet, yine bir sarı abur cubur. Bak burada da var İsmet Yağız, gel. Gel bak, bu yukarıda yetişebiliyor musun sen oraya? Uzan bakayım, oraya yetişebilir misin?
Bunu alabiliriz. Bu da sarı.
Tamam, onu da alalım. Evet İsmet Yağız, devam ediyoruz.
Tamam, hepsini aldım. Almasana.
Şimdi gel bu tarafa gidelim, oyuncak bulalım kendimize.
Tamam. Burada yatan oyuncak var, bebek oyuncak değil mi?
Bir dakika ben
Bunlara bebek arar.
onlar bebek oyuncakları, bak burada da var pembe oyuncaklar.
Evet. Hadi gel.
Şimdi ne yapalım İsmet Yağız?
Aa. Sana alalım mı arkadaşlar?
Arkaya doğru geçelim. Hadi koş aşkım. Şimdi yan tarafa ne bakıyoruz? Sarı oyuncak. Tamam, buraya bakalım. Sarı oyuncaklar var mı İsmet Yağız? Bugün biz her şeyi sarı alacağız oğlumla beraber. Sarı oyuncaklar ve sarı abur cuburlar. Her şeyi sarı alacağız arkadaşlar. Evet, benim oğlum oyuncaklara doğru koşuyor. Sarı oyuncaklar var mı? Bakacağız şimdi.
Ta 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 tam.
Evet, onda kırmızı da var ama.
Aradın mı?
Bak şu ne?
Şu.
O kutu. Evet, sarı bir kutu bulduk. Bakayım.
Aradın mı?
Bakalım, alalım, onu da alalım.
Tamam.
Evet. Sarı bir kutu. Burada sarı bir oyun şey var. Oyun hamuru. Onu da almak ister misin İsmet? İleri elini uzat. Bir ileride. Yukarıda bak, yukarıda.
Ben yetişemem.
Yetişebilirsin aşkım, burada. Gel bak.
Sana alsana.
Evet, bak burada.
Bak.
Evet, sarı bir tane. Ne bulduk?
Attım.
Sarı bir oyuncak burada da bir tane. Gel. Sarı rüzgar gülü var. Gel.
Nerede?
Bak bu yukarıda, ben sana vereyim. Bir tane de sarı bir tane rüzgar gülü bulduk.
Alsana. Sana kay kay. Ver.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi gel bu tarafa dönelim.
Dolumu da aldık değil mi?
Bu tarafa gel. Bu tarafa da gel. Geç.
Sarı bir kapat alalım.
Evet İsmet Yağız gel. Şimdi de gel bakalım. Her şeyimizi sarı alıyoruz. Şimdi böyle öne doğru gidelim şimdi İsmet Yağız.
Anne anne.
O mavi ama alamayız ki, kuralların dışında o.
Biliyor musun, buna biz yumurta koyuyoruz, yiyoruz değil mi?
Evet ama şimdi
Ama almayacağız.
bugün günlerden ne alıyoruz?
Sarı.
Evet, bugün günlerden her şeyimizi sarı alma günü arkadaşlar.
Aa bak anne.
O yüzden biz sarı, her şeyimizi sarı alıyoruz.
Hani bir sürü kırmızı alacağız, yeşil alacağız, mavi alıyoruz, yeşil alıyoruz.
Şimdi devam ediyoruz. Evet, terliklere bakalım. Sarı bir terlik bulabilir miyiz İsmet Yağız?
Değil mi?
Sarı bir terlik var mı? Gel bakalım.
Sarı Nerede sarı?
Buradaki terliklere bakalım. Bir sarı terlik var mı sana göre? Galiba yok. Çünkü sanırım bunlar büyükler için.
Ama bu çok bunu alabilirim.
Evet, o mor İsmet Yağız. Yok o. O ne renk? Sarı mı?
Mavi. Kırmızı.
Kırmızı. Evet, kırmızıysa biz almıyoruz. Devam ediyoruz. Abur cuburlar tarafına gitsene aşkım tekrar.
Şurada mı?
Evet, tekrar biz abur cuburlar tarafına gidiyoruz. Buradan bir şey bulamadık fazla arkadaşlar.
Sarı, sarı, asana.
Yine de biraz sarı günü için. Bak o jelibonlar da sarı.
Bu mu sarı?
Evet, onu da alabiliriz İsmet Yağız.
Sarı mı?
Hı hı, sarı.
Hayır, bu sarı.
O sarı.
Buna sarı mı?
Evet, tamam, onu alabiliriz.
Bu sarı.
O sarı.
O sarı.
Diğerini yerine koy ama. Tamam.
Buraya koyayım.
Tamam, düşürdüğün yerine koy.
Anne geldi.
Evet, devam edelim.
Çok güzel.
Çok güzel. Her şeyi sarı.
Her şey çok küçük.
Her şey çok güzel oldu. Sarı abur cuburları, bir sarı oyuncak, sarı bir tane rüzgar gülü.
Bunu da alabiliriz.
Evet.
Sen de koy.
Sarı bir tane de gofretimiz oldu. Her şey sarı.
Bunu da alalım.
Başka bir şey alalım bence onun yerine.
Bu da sarı.
Bisküvit aldık ya, aynı şeylerden olmasın ama. Sarı ama bak aynısından var. Aynısından almak yok İsmet Yağız.
Bak.
Aynısından aldığımızdan olmaz.
Bu nasıl değil ki?
Aynısı anneciğim.
Ah, bunu alalım mı?
Şimdi ne renk o? Sarı mı?
Sarı.
<laughs> Ne renk o?
Ama sarı.
Evet ama aldık. Sarı aldık. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bir, acaba sarı bir çekirdek bulabilir miyiz? Hiç çekirdeğimiz yok İsmet Yağız. Süt almadık sarı.
Burada olmaz. Burada olmaz. Burada olmaz.
Bence burada olur diye düşünüyorum.
Tamam.
Evet. Şu ne acaba? Bir dakika bir bakayım.
Sarı mı?
Evet bu sarı ama neymiş bir bakalım.
Sarı.
Bakalım bu neymiş İsmet Yağız. Ah, sarı bir tane hurma. Alalım mı İsmet Yağız?
Alalım.
Evet bir tane sarı hurma bulduk.
Koy. Koy hadi koy. Koy yiyelim.
Evet biz bu sarı hurmayı da aldık. Her şeyimiz sarı.
Oha canavar bak.
Bakayım.
Bak canavar.
Evet canavarlı abur cuburlar da var burada arkadaşlar. Biz ama ne renk alıyoruz İsmet Yağız?
Ne alacağız? Bilmiyorum.
Sadece sarı renkleri alıyoruz. Evet ıslak mendil de alalım İsmet Yağız'a.
Bence de bunu da alabiliriz.
Islak mendil de alalım. Bakayım ketçap mı o da?
Bunu alırım.
Aa, burada sarı süt buldum gel. Bak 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 bak. Evet şimdi sarı süt de buldum.
Nerede? Bu mu?
Evet alabilir misin?
Alsana.
Sen alabilir misin İsmet Yağız?
O, mor.
Evet alabiliyor musun? Ben sana yardımcı olayım. Ben sana vereyim. Al anneciğim. Dur bunun bakalım. Kamışı yokmuş. İsmet Yağız'a sarı bir süt.
Al bunları mı?
Evet onu da alıyoruz. İlerliyoruz. Şimdi sarı bir içecek alalım.
Evet.
Evet sarı bir içecek alacağız arkadaşlar.
Sarı sarı.
O turuncu gibi bak ileride limonatalar var. Onlar daha sarı onlar.
Hayır bu sarı kim?
Tamam onu alalım o zaman. Evet.
Sarı bu yumurta da alırım.
Ne kadar sarı eşyalarımız oldu İsmet Yağız'la beraber.
Bir sürü şey aldık.
Tamam.
Her şey oldu.
O turuncu. O turuncu, o sarı mı sence?
Sarı.
Bak sarı gibi olmaz. O turuncu, bak sarılar burada. Şimdi onu bırakıyoruz.
Sen bunu turuncu. Sen bunu sarı mı sandın?
Evet arkadaşlar, şimdi biz sarı abur cubur, sarı oyuncak günümüzü tamamladık. Sizi çok seviyoruz. Bize abone olmayı unutmayın.
Bye bye, görüşürüz.